Yalnız bir kız, evinde on yaşında bir çocuğa sığınak sağladı. Ona Ali adını verdi. Onunla konuşurdu. Onu arkadaşı yapardı. Ama bir gün o çocuk ona öyle bir şey yaptı ki birkaç ay sonra kızın rahminde bir çocuk büyümeye başladı. Köylüler güldüler ve onunla alay ettiler. Ama kızın hiçbir cevabı yoktu. Çünkü daha önce hiçbir insana dokunmamıştı. Bu gerçekten o çocuğun çocuğu muydu? Bu sırrı öğrenmek için hikayenin tamamını dinleyin. Bu hikaye, Chandrapur'un ıssız ama gizemli bir köyünün hikayesi. Her gölgenin bir sır sakladığı. Burada şehrin ihtişamı ya da hayatın koşuşturmacası yoktu. Dağların kucağına kurulmuş bu köy yeşilliklerle kaplıydı ve doğal huzurla doluydu. Köyün bir köşesinde Noor'un yaşadığı bir kulübe vardı. Basit, yalnız ve sessiz bir kızdı. Onun dünyası, anne ve babasının ölümünden sonra miras aldığı üzüm bağıydı. Yalnızlığa alışmıştı. Ne arkadaşı, ne ilişkisi, ne de zihninin mutluluğu vardı. Her sabah gün doğmadan önce meyve bahçesine giderdi. Yumuşak elleriyle üzümleri toplar ve sonra onları pazarda satardı. Köyde Noor hakkında tek bir şey ünlüydü. Üzümlü bir kızdı. Her zaman yalnız kalırdı. Ama üzümleri çok tatlıydı. Bir gün Noor meyve bahçesinde üzümleri toplarken, ağaçların dallarına dokunduktan sonra yere hafif güneş ışığı düşüyordu. Kuşlar cıvıldıyordu ve Noor düşüncelere dalmıştı. Yüzünde yorgunluğun ve sessizliğin gölgesi vardı. Sanki zihninde derin bir şey gömülüydü. Birdenbire gözleri on yaşında bir çocuğa takıldı. Diğer çocuklara benzemiyordu. Ne yaramazdı ne de gürültücü. Sessizce oturmuş Noor'a bakıyordu. Gözlerinde garip bir masumiyet vardı. Noor irkildi. Önce korktu. Sonra, adın ne? Ve burada ne yapıyorsun diye sordu. Ama cevap vermedi. Noor hemen kuru bir dal aldı ve yüksek sesle, git buradan, bahçemi mahvetme dedi. Ama çocuk orada oturmaya devam etti. Gözlerinde korku yoktu ama gizli bir üzüntü vardı. Noor onu gördükten sonra biraz yumuşadı. Yaklaştıkça cesareti azalmaya başladı. Çocuk hiçbir hareket yapmıyordu. Sadece gözlerini indirdi. Bir süre sessiz kaldıktan sonra Noor yumuşak bir şekilde, "Tamam, ama bana zarar verme" dedi. O gün çocuk kaçmadı. Yerinden kalktı ve bir köşeye oturdu. Noor sepetini doldurmaya başladı. Ertesi gün bahçeye döndüğünde çocuk aynı yerde oturuyordu. Bu sefer şaşırmıştı ama korkmamıştı. "Yine geldin.
Çocuk başını salladı. Noor'un dudaklarında hafif bir gülümseme yayıldı. Ellerine birkaç üzüm aldı ve yavaşça yanına koydu. Çocuk sessizce üzümleri aldı ve yemeye başladı. Günler geçti. Her gün Noor bahçeye gelir, çalışır ve çocuk orada kalırdı. Yaramazlık yapmaz, yardım ederdi. Üzümleri ağaçtan koparır ve aşağı bırakırdı. Bazen ellerini uzatarak Noor'un önüne otururdu. Sanki bugünün ödülü nerede, diye sorarmış gibi. Noor çocuğa alışmıştı. Onunla konuşurdu. Anlıyormuş gibi baktı. Keşke bir annem olsaydı. Sen de onun gibi sakinsin. Çocuk her şeyi dinlerdi. Gözleriyle cevap verirdi. Bazen başını sallardı, bazen de iç çekerdi. Noor onunla rahat hissetmeye başladı. Birkaç hafta sonra, bir gün yağmur yağmaya başladı. Noor kulübesine doğru koşuyordu. Birdenbire arkasına baktı ve çocuğun bahçede sırılsıklam olduğunu gördü. Tam o anda kalbi kırıldı. Geri koştu ve dedi ki, "Neden benimle gelmedin?" Çocuk sanki varlığında saklı bir sır varmış gibi ıslak gözlerle ona baktı. Noor elini tuttu ve dedi ki, "Benimle gel, eve gel. Artık yalnız olmayacaksın." Çocuk sessizce ona katıldı. Artık Noor'un kulübesinde yalnızlık yoktu. Çocuk onunla yaşıyordu. Bir köşede otururdu. Geceleri Noor'un hikayelerini dinlerdi. Ona Ali derdi. Ali yemeğe gelirdi. Yemek hazırdı. Ali, üzümleri satmak için pazara gidelim. Köylüler şaşırırdı. Kimisi güler, kimisi fısıldardı. Bu kız delirmiş. Eve bir oğlan getirmiş. Ama onların sözleri Noor'u hiç etkilememiş. Kendi dünyasında mutluydu. Ali'nin olduğu yerde, bahçe ve gönül huzuru. Bir gece Noor yatağında yatıyordu. Dışarıda soğuk bir rüzgar esiyordu. İçeride bir toprak kandil yanıyordu. Ali bir köşede oturmuş onu izliyordu. Gözleri nemliydi. Sanki bir sır saklıydı. Noor mırıldandı. Benimle kalacaksın, değil mi? Her zaman. Ali başını salladı. Noor uykuya daldı. Ama o gece zamanın çarkını döndürecek bir şey değişecekti. Sonbahar arabalarının serinliği Chandrapur'a yayılmıştı. Güneş ışığı ılımlı hale gelmişti. Ağaçların yaprakları sararıyor ve düşüyordu. Üzüm mevsimi de sona eriyordu. Noor'un vücudu günlerdir ağrıyordu. Yüzündeki yorgunluk, dudaklarındaki gülümseme azalmıştı. İlk başta bunun normal bir yorgunluk olduğunu düşündü. Ama ateş, soğuk algınlığı ve halsizlik onu yatağa yatırdı. Ali her zaman yanındaydı. Bazen alnına ıslak bir bez koyardı. Bazen su getirirdi, bazen de pazardan meyve çalardı. Noor'un nefesi yavaşlamıştı ama kalbinde huzur vardı. Yanında onu hiç terk etmemiş biri vardı. Bir akşam gökyüzü bulutlarla kaplıydı.
Nur, Ali'ye zayıf gözlerle baktı ve yorgun bir sesle, "Ali, sen orada olmasaydın, ölmüş olurdum," dedi. Ali, sanki bir şey söylemek veya belki de bir şeyi saklamak ister gibi elini tuttu. Birkaç gün sonra Nur'un sağlığı düzeldi. Tekrar evi temizlemeye, bahçeye gitmeye ve Ali ile uzun sohbetler etmeye başladı. Bir gece dolunay parlıyordu. Nur hasırı serdi ve gökyüzüne bakarak Ali'ye sarıldı ve "Hayatımı değiştirdin Ali," dedi. "Asla ayrılmayacağına söz ver." Ali elini yanağına koydu. Gözleri bir şey söylemek istiyordu. Nur hemen uykuya daldı ve o gece derin bir uyku çekti. Gecenin sonlarına doğru dışarıda sessizlik vardı. Rüzgar durmuştu. Lambanın alevi sönmüştü. Nur derin bir uykudaydı. Belki bir rüyadaydı ya da hakkında hiçbir fikri olmadığı bir gerçeklikte. Ali yanına geldi. Gözlerinde bir şey değişmişti. Davranışları farklılaşmıştı. Elini Nur'un alnına koydu. Sonra Nur'un hakkında hiçbir fikri olmayan bir şey yaptı. Nur sabah gözlerini açtı. Vücudu sanki uzun bir mesafe kat etmiş gibi yorgun hissediyordu. Bir şey hissediyordu ama buna önem vermiyordu. Kalbi hala sakindi. Ali yanındaydı. Yalnız değildi. Aylar geçti. Zaman sanki derin sırları varmış gibi sessizce geçiyordu. Nur'un vücudunda garip değişiklikler olmaya başladı. Sabah kusma, halsizlik, göğüste rahatsızlık. İlk başta belki de tekrar hastalandığını düşündü. Ama bir gün bayıldı. Köy doktoru çağrıldı. Nabzını kontrol etti ve anne olacaksın dedi. Dört ay geçti. Sanki yıldırım çarpmış gibi Nur'un kulaklarına. Ne dedi? Hakim yumuşak bir sesle, "Evet kızım hamilesin," dedi. Nur şaşkınlıkla, "Ama ben hiç kimseye gitmedim. Hiç kimseye dokunmadım," dedi. Hakim sessizce ona baktı ve dedi ki bazen kader aklın anlamadığı bir şey yazar. Nur saatlerce aynada kendine baktı. Elleri tekrar tekrar karnına gidiyordu. Gözlerinde yaşlar, kalbinde tereddüt ve aklında sadece bir soru. Bu kimin çocuğu? Herkesten şüphe ediyordu. Sonra gözleri Ali'ye takıldı. Karşısında oturuyordu. Sessizce masum gözlerle ona bakıyordu. Ama Nur'un gözlerinde ilk kez şüphe oluştu. Sen misin? Gözlerinden yaşlar aktı. Ali başını eğdi. Nur bağırdı. Şöhretimi mahvettin. Sen benim tek dostumdun. Ali sessizce durdu. Nur bağırdı. Defol evimden. Ali sadece kapıya gitti. Bir kez arkasına baktı ve sonra gitti. Kapının dışında oturdu ve ağlamaya devam etti. Her gece, her gün. Ama Nur kapıyı açmıyordu. Nur dışarı çıkıyor, üzüm topluyor, pazarda satıyordu ama içi paramparçaydı. Köylülerin tavrı değişmişti. Kimisi soru soruyor, kimisi gülüyor, kimisi sessizce manzarayı izliyordu. Ali artık bahçede dolaşmıyordu.
Nur'un kapısının gölgesinde oturuyordu. Bir gün Nur kapıya gitti ve bana yapmaman gereken bir şey mi yaptın dedi. Ali hiçbir şey söylemedi. Sadece gözlerini kapattı ve başını eğdi. Bu Nur için yeterliydi. Nur bağırdı. Defol. Beni mahvettin. Ali geri çekildi, avluya oturdu. Nur ona su attı, sopayla vurdu. Hatta onu evden attı. Ama ertesi gün Ali tekrar geldi. Her gün kapıda oturuyordu ve Nur çığlık atıyordu ama kapıyı açmıyordu. Bu, köyün pançayatında tartışılıyordu. Mevlevi, numaradar ve yaşlılar, bu kız köyün itibarını mahvediyor. Evlilik dışı bir çocuğu olduğu için köyden atılmalı, diyorlardı. Nora, çocuğun babasının adını söylemezse köyden atılacağı söylendi. Nur sessiz kaldı. Bazı kadınlar onu karşılamaya geliyordu. Bazıları acıyarak, bazıları da merakla. Biri, bir adamın adını söyleseydi en azından çocuğun meşru olacağını söyledi. Nur'un gözlerinde yaşlar vardı. Yalan söyleyemem. Sadece olanların benim anlayışımın ötesinde olduğunu biliyorum. Ali sessizce acı çekiyordu. Yemek yemiyordu. İçmiyordu. Sadece kulübenin önünde oturuyordu. Saçları dökülüyordu. Gözleri çökmüştü. Nur'a bakıyordu. Sanki beni affet demek ister gibiydi. Nur'un gözlerinde de acı vardı. Ama anlayamıyordu. Acaba bir çocuğa mı aşık oluyor yoksa bir aldatmaca mı diye merak ediyordu. Zaman geçiyordu. Nur'un umutları zayıflıyordu. Keşke annemle babam hayatta olsaydı, tüm bunları onlarla paylaşabilirdim, diye düşündü. Keşke bir rüya olsaydı. Gözlerimi açardım ve her şey biterdi. Ama gerçek şuydu ki bedeninde yeni bir hayat büyüyordu ve dış dünya buna utanç diyordu. Nur yeni bir dünyaya girmişti. Etrafta sadece sorular, cevaplar, sadece yaralar, merhem, sadece gölgeler, ışık yoktu. Ali her gün kapıya gelirdi, kırık ve sessiz. Ama Nur'un kalbi kapanmıştı. Bir akşam Nur kulübede oturuyordu. Elleri karnında, gözlerinde günlük sorular. Kapıda bir ses vardı. Ali'nin geldiğini anladı. Onu görmezden geldi. Ama kalbinde bilinmeyen bir korku yükselmişti. Gerçekten sadece bir çocuk muydu? O gece köye bilinmeyen bir Moulvi geldi. Yaşlı, sessiz bir adamdı. Yüzünde bir bilgi izi vardı. Nur'un kulübesinin önüne geldi ve dedi ki, "Kızım, sana kaderini değiştirebilecek bir şey söylemeliyim." Nur şaşırmıştı. Mevlevi dedi ki, "Birlikte yaşadığın çocuk bir çocuk değildi. O lanetli bir cindi." Nur'un gözleri büyüdü. "Ne diyorsun? O bir çocuktu." Mevlevi başını eğdi ve dedi ki, "Hayır kızım, yıllar önce genç bir adam bir kediyi öldürdü. Bunun sadece bir hayvan olduğunu düşünüyordu ama o bir cinin çocuğuydu.
Cinler onu lanetledi. Görünmez bir cin yapıldı. Kimse onu göremez ve konuşamazdı. Ama yaptığı tek bir iyilikten dolayı cin ona bir şans verdi. Onu sadece bir kadın görebilecek ve onunla konuşabilecekti. Ve o kadınla gerçek bir ilişki yaşayacağı gün, o gün tekrar insan olacaktı. O kadın sensin. Yaptığı iyilik buydu. Kediyi öldürdükten sonra hemen özür diledi ve kediyi gömdü. Nur'un kalbinde bir fırtına koptu. O gece olanlar laneti bozmanın yoluydu. Mevlevi evet anlamında başını salladı. O bir suçlu değildi. Çaresizdi. Belki de kalbinde sevgi de gelişmişti. Bu yüzden her gün geri geliyordu. Nur kapıyı açtı. Ali'nin oturduğu yerde yakışıklı bir genç adam duruyordu. Beyaz giysiler, sade bir yüz, gözlerde alçak gönüllülük. Titrek bir sesle, "Nur, ben senin Ali dediğin kişiyim," dedi. "Bana evinde ve kalbinde bir yer verdin. Ben bir insanım. Senin gerçeğin ve dokunuşun beni lanetten kurtardı. On yaşında değilim, yirmi beş yaşındayım. Bir kediyi öldürmüştüm. Cin çocuğu olduğunu bilmiyordum. Özür dilemiştim. Gömdüm ve bu yüzden cin bana bu şansı verdi. Sana asla zarar vermek istemedim. Norsan kaldı. Hayatımı mahvettin. Saygımı mahvettin. Ve şimdi beni sevdiğini söylüyorsun." Genç adam yere diz çöktü ve dedi ki, "Seni incittiğimi biliyorum. Ama bilerek değil. Sadece hayatta kalmak istedim. Beni bir çocuk sandıktan sonra bile beni seven tek kişi sensin. Şimdi bir insanım. Seni kaybetmek istemiyorum." Ertesi sabah Chandrapur köyü şaşkına döndü. İnsanlar Nur'un kapısında duran tanımadıkları yakışıklı bir genç gördüler ve düne kadar hakaret edilen Nur bugün başı dik bir şekilde onun yanında duruyordu. Mevlevi köylülere düşündüğünüz şeyin yanlış olduğunu söyledi. Çocuk sanılan kişi bir insandı. Nur bir suçlu olarak kabul edildi ama birinin talihinin ışığı oldu. Kadınlar utandı. Adamlar gözlerini indirdiler. Nur herkese baktı ve dedi ki, "Bana zulmettiniz ama aşkım geri döndüğü için kimseyle hesaplaşmak istemiyorum." Birkaç gün sonra, Nur ve adı artık Zahid olarak değiştirilen genç adam evlendiler. Mevlevi nikahı kıydı. Ona sataşan kişi, dua etti. Nikahtan sonra, Zahid, Nur'un elini tuttu ve dedi ki, "Beni özgür bıraktın. Sana hayat vereceğim." Nur'un gözlerinde yaşlar vardı. Ama şimdi onlarda saklı olan mutluluktu, acı değil. Birkaç ay sonra, Nur güzel bir çocuk doğurdu. Köyde ilk kez, bakire bir annenin çocuğu bu kadar çok saygı görüyordu. Çocuk, sevginin, fedakarlığın ve bağışlamanın simgesiydi.
Zahit her gün üzüm bahçesinde çalışıyordu. Nur onunla yaşıyordu. Kulübe hala oradaydı. Ama artık içinde yalnızlık yoktu. Sevgi vardı. Akşam, güneşin turuncu ışığı üzümlerin üzerine parlıyordu. Nur ve Zahit çocuklarıyla oturuyorlardı. Zahit yumuşak bir sesle, "Beni yalnızlıktan ve lanetten kurtardın" dedi. "Artık her zaman birlikte olacağız."